<laughs> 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 Şeyken oğlum anlat çekiyor bunun da nasıl gider Belliydi. <laughs> bana yetişecek diğer tarafa döküyor. Olmaz ki bu kadar kardeşim ya. Abi telefon su getirmiyor diye bu kadar üstüne gidilmez. Tamam <laughs> geçirmeyebilir abi. Yine sen ne yaptın ya? Bileciğim valla sen ya. Valla içirmezdim ya. <laughs> Allah Allah saksın abi. Yaş geldi abi. Sus lan sus <laughs> lan. Üstüne başına suçuyodum Ulan sardım ben Gülgül montaj yaparca bunu babana izletcem abi yeter bunlar Diyecem bu hep böyle iç içe suçuyo amına Bunu tutun artık O gül var mı kaydetseydiniz ya Kaydettim ben Kaydettim ben ya Benim midem vardı Usta dağıtsın ortalığı ya <laughs> o Bluetooth'un açık mı? Açık açık gönder. O yıldır Oh ya. Fener bu kadar rahatlık. Göndersen Göndereyim mi lan? Lan Novi 66. He. Tamam 66 30 ya. Tamam 66 30. Tamam gelme kabul et abi. abi.

<laughs> ya, <yapıyorsun> ya? Ya. <gülüyor> <gülüyor> lan lan. Allah aşkına ya. Ol Allah Allah. Bak bu halı bak bu halı. İkisi birbirine bakıp Abi bilginin güldürmesi benim. <laughs> Dimet Michael dit Kaçtı oğlum çocuk intihar edecek aldı. İngin ağzını kabul et oğlum. Ondan artık ya. Oğlum karnım ağrıyor diye Sus lan! Allah aşkına sus bir yiyin Allah aşkına sus Her bari gülüyor. bizi Allah, Allah da seni güldürsün <bir Öğren>. ama. <laughs> <laughs> Allah ağlatacak onu. Onur gülme lan Kardım Bu ana geliyor. Biz ona geliyorsun. Engin Allah. kabul et bari hadi sen. Korkun. Sana geldi mi? Mı, kim Yok yollamadım. Yakup Geldi Ne zaman yolladın lan? Eşleştirdim. defa yollamışım Ayıp değil mi çalar ya? Sahip çekiyor bana Amına koydu bir vurdu her tarafa döktü. lan karnım ağrıdı Tamam bilemiyoruz yani. e, abi. Biz abartık canım Hadi evet. içelim biz kendimize gelelim. Hadi abi bir daha askere gitmeyin. İçelim diyor sigarasına bak bilginiz. Neyse <laughs> ben sana Oğlum bağırlar gülmeyin lan. Motorları arkadaş. tane ayyaş. Bu işin ne son telefonundaki üç musun kanka sen? Yok.